Merhaba yıldızlarım, Rüyayı videoya hepiniz hoş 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 geldiniz, sefalar getirdiniz. Birkaç gün önce sene içindeki ihtiyaçlarımı karşılamak için bir kırtasiye alışverişi yapmıştım. Bu videoda da sizlere kırtasiye alışverişimi tanıtacağım. Bu videoda bize eşlik edecek olan Miniş de Vişne. Merhaba arkadaşlar. Hmm, acaba ilk hangi ürünümüzle başlasak? İlk olarak Vişne'mizi şöyle kenara alıp bu size not defterini göstermek istiyorum. Bu çizgili not defteri, buna yapılacakları, yaptıklarımı, ödevlerimi, hatta bazen sınav zamanlarında küçük notları bile tutuyorum. Bence yararlı oluyor. Geçen sene de bu şekilde kullanmıştım. Ve motifi de çok güzel. Ve de bu şekilde iki tane tükenmez kalem aldım. Piyasada o kadar çok kırmızı tükenmez kalem deyip pembe, hatta pembe bile değil, yani çok farklı renklerde yazan kalemler var ki sonunda bunları bulduğum bir arkadaşımın tavsiyesiyle almıştım. Bu kalp e, benim aldığım tükenmez kalem. Diğer çiziklerde piyasadaki diğer tükenmez kalemler. Onu da aldım maalesef. E, bir ürün daha eklendi. Koymayı unutmuşum. Bu da Kraf'ın kare not kağıtları. Bunu daha çok şirketlerde falan görürüz. Ama açıkçası bana da çok yararı dokunuyor. Size çekeceğim dıy yapım videolarında böyle hazır kare kağıtlar bulunması çok yararlı oluyor. Fiyatı yanlış hatırlamıyorsam elli T L'ydi. Bu arada maalesef bu videoda ürünlerin fiyatlarını veremeyeceğim. Çünkü e, aldığımız kırtasiye sadece fiyatı kesmiş. Yani fişte neyin ne kadar olduğu yazmıyor ve çoğunu da hatırlamıyorum. Bir tek bu mükemmel Bicin yirmi dörtlük kaleminde e, etiketten iki yüz altmış T L olduğunu anlayabiliyoruz. Bence yani çok abartılacak bir kalem değil. Yani daha profesyonelleri vardır. Ama böyle normal benim gibi işte kendiniz çizmek için, yazmak için kullanıyorsanız kesinlikle bir numaralı markam bu. Renkleri, tonları şahane. Bunu nereden mi biliyorum? Şu şekilde. Bundan daha önce bir paket kullanmıştım. Bir pakette arkadaşıma aldım. Ve serideki favori renklerim bunlar. Onlar da bu şekilde yazıyorlar. Çizimlerimde uçları birazcık örselendiği için yedek almak istedim. Yedeklemeye düşkün biri olduğumu biliyorsunuz zaten. Şöyle alta indiğimizde Rotring'in bu kırmızı kalemlerini aldım. Kalem kutumu tanıtıyorum. Videomda da söylemiştim. O videoya da şuradan ulaşabilirsiniz. Kırmızı kalem de bence bir numaralı marka Rotring. Ve de Fabel'in siyah silgisini aldım. Her videomda gördüğünüz ve büyük ihtimal göreceğiniz bizim evde ekmek su gibi biten bu yapışkanlı ayraç diye geçen ayraçlardan, yani Kraf'ın ayraçlarından aldım arkadaşlar. Diğer kırtasiye alışverişim videolarına da şuradaki oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Uzun zamandır Daxtil'e, yani daha doğrusu beyaz kaleme ihtiyacım vardı. Bir tık abartmışım sanırım. Bu şekilde iki tane, bir tane Fabel'ini aldım. Bir de bu şekilde işneciğim.
Sıvı daktil aldım. Kullanmadığım için maalesef bunlar hakkında bir bilgi veremeyeceğim. Kullandıkça bakacağım iyi olup olmadığına. Bir de bu şekilde orta boy pirit aldım. Ve de neredeyse her videomda Adel farklı motiflerle kalem çıkarmış oluyor. Bu sefer de bu tembel hayvanlı ve şeker temalı motifleri var. Bir tanesi bu şekilde pasta süslü. Diğerki lollipoplu. Diğerki yani bu şekilde bir tasarım. Tam bir şekeri yok. Bir tanesi de bu şekilde jelibonlu, yılan var, ayıcık var. Bir de bu şekilde tembel hayvanlı var arkadaşlar. Uçları da silgili. Uzun zamandır uçları silgili kurşun kalem kullanmamıştım. Bir tık ağır geldi. Mağazada yeşil ve sarıları da vardı tembel hayvanların. Aa Vişne, senin burada ne işin var? Ah, dişim acıdı. Acır tabii. Niye ısırıyorsun kalemi? Ne bileyim, gerçek şeker sandım bir an. Ah Vişne ah. Hadi yerine dön. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlerken gülmeyi, birbirini çok sevmeyi unutmayın. Vişne'ye de e, videoma dahil olduğu için teşekkür ederim. Şu anda dişi biraz ağrıyor ama o da birazcık yaramaz davrandı. Hoşçakalın.